Arkadaşlar bu arada bazen böyle oluyor. Çünkü maksimum video sayısı süresine geliyor. O yüzden böyle kapanıyor video.
Ender.
Ne en son magnet çıkartmıştık zaten şimdi. Lan ben ne diyorum?
Ender bak.
He.
Sen bu parkurdaki bu, bu çimendeki şeyi gördün mü maviliği?
Hayır.
Seni gördüm. Ama gerçekten seni gördüm. İsmin de. İsmin neydi senin?
Singo patates.
Çünkü patates de yazıyordu.
Yalan atma.
Hayır. Ah!
İlk defa hayatımda yalnız mıknatıs kullanıyorum, onu söyleyeyim size.
Aa! Hayır. Yalan arkadaşlar. Bir milyar kere mıknatıs çıktı ona. Yalan.
Burada ben bunu geliştiriyorum. Haberin olsun.
Oo! Diğer dünyayı gördüm.
Ha. Hayır. Ama şu an videodayım. Ne ne?
Bu ne?
Oyuncak.
Kimin o?
Benim.
Bakayım.
Yoda.
Ne yapacağım bununla? Korkarsın lan gece bununla. Korkmuyor musun? Kim aldı bunu sana?
Yoda bu. Yoda.
He?
Ben kendim.
Nereden aldın?
Mağara.
He?
Mağara.
Korkarsın ondan gece yapma.
Olur.
Ender. Telefonunu bitir mi?
Ama şey, ama videodayım.
Hı. Ne zaman bitir?
Bilmem.
Bitir de bana ver telefonunu. Tamam, sen kendi telefonunu ver.
Tamam arkadaşlar, üzgünüm.
Hadi.
Devamı gelir. Hiç korkmayın. Bye. Mama. <laughs> Arkadaşlar ama ne yapayım? Çok eğlenceli.
Oha.
Hadi ver. Sen kendi telefonunu oyna.
Ama baba
Ender bak. Bunlar.
bura reise floppa banlanmıştı ya.
Ender bak. Bunlar mı beni uçuruyor, ben mi uçuyorum?
Sen uçuyorsun. Neyse arkadaşlar, üzgünüm. Bay bay.